Değerli takipçilerim, bugünkü konumuz pandemi ile ilgili. Tabii pandeminin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Pandemi döneminde benim kişisel görüşüm, hastalık ortadan kalkacak. Nasıl mı? Tabii kolayı var. Kimse camiye gitmezse. Nasıl? Cami kapatılsın. Cami kapatılınca ne olur? Merkezi sistemle Diyanet İşleri Başkanlığı bütün illere aynı şeyi verdiğinde ekrandan izlenecek. Milli Eğitim Bakanlığı'nın EBA'sı gibi. Diyanet İşleri Başkanlığı da böyle bir sistem gelişir. Ne oldu? Cami kapatıldı. Evlerde ekranda namaz kılınıyor. Cuma namazı da kılınabilir. Fetva verilirse. Ne oldu? Hanım da arkasında cuma namazını kılamaz mı yani? O da kılabilir. Cami kapatılınca elektrik masrafları, şunlar bunlar ortadan kalkacak. Kalkacak. İmam, müezzin kadroları ortadan kalkacak. Kalkacak. Ne oldu? Cami devlete irad olarak geliş yaptı mı? Yaptı. Peki bunlar ihaleyle ileride satılabilme imkanı, kiralama yapılabilme imkanı olabilecek mi? Neden olmasın? Ha, burada ünlem işaretini koyayım, devamını yapayım. Bu aynı zamanda okullarda da öyle olur. Olursa yine aynısı. Okullar kapatıldı. Zaten EBA sistemi var. EBA sistemiyle öğrenciler devlerde derslerini yapmıyorlar mı? Öğretmene gerek de yok aslında. Merkez sistem oluşturulsun. Tek bir kişi aynı konuyu işlesin ve olduğu gibi internet kanalıyla evlere naklini yapsın. Öğrenci zaten karşısında duracak. Sanki video izler gibi. Öğretmenin de bulunmasına gerek yok. Ne oldu? Öğretmen yok. İstiklal Marşı'nı zaten normalde okul açık olmadığı için o sevgiyi, o coşkuyu oluşturacak İstiklal Marşı'nı da okuma imkanı yok. O da es geçelim ya. Onu da ekrandan verseler de o duyguyu zaten yakalanmaz. Sevgi oluşamayacak. Diyelim ki bu da yapıldı. Ne oldu? Okullar ne olacak? Okullar devlete irade olarak verilecek. Verilsin canım. Ortadan kaldırıldı. Kiralamaya verilebilir bu devlet tarafından. Verilebilir. Ünlem işareti. Ne oldu? İrat oldu mu? Oldu. Peki sahillerimizde kimler istifade edebilecek? Evdeyiz. Pandemi dönemi var. Yabancılar istifade edebilecek. Rahat rahat rahat. Onlara da zaten hastalık bulaşmaz. Aradaki mesafeyi koruyacakları için, kalabalık olmayacak için ondan dolayı korona ortadan kaybolacak.
Ne oldu? Peki bu ortadan kaldırılan kadrolar başka alanlarda kullanılamaz mı? Kullanılabilir. Peki sınava tabi tutulmadan bu kadrolar ihdas edilebilir mi? Edilebilir. Peki kimler istifade edecek? Orası meçhul. Soru işareti. Dediğim. Evet, yine mesela bugünlerde aşı oluyoruz. Bir gündemde konuda bir gündem konusu daha mevcut. Kollara çipler takılacak veya boyunlara çipler takılacak. Bu çip meselesi yanlış anlaşılmasın. Bugünkü aşı ile ilgili olarak anlaşılmasın. Çip ne demek? Çip de yine bizim kimlik bilgilerimiz, efendim TC numarası, telefon numarası, banka hesap numarası, şifreleriyle beraber hepsi onda mevcut olacak. Sağlıkla ilgili bile, kan gruplarıyla ilgili bile hepsi onda mevcut olacak. Bu kolunda zaten hastalık da zaten olduğu gibi tespiti yapılabilecek. Hastaneye gitmesine de gerek yok. Çok acil bir durum yok ya. Acil bir durum olursa zaten hastane seviyesi de yatak seviyesi de düştüğü için ne olacak? Kafi gelecek. Hastane yapmaya da gerek yok. Ne oldu? Pandemi dönemi korona ölüm sayısı azaldı mı? Azaldı. Evde kimse çıkmadığı için tabii azalacak ya. Peki sevgi? İşte orada durmak lazım. Sevgi oluşmayınca gelecek nesil nasıl yetişecek? Dikkatinizi çekmek isterim değerli seyirciler, değerli takipçilerim. Bu çok önemli. Onun için mutlaka okul ve camilerin açık olması lazım. Özellikle ne olursa olsun eğitim camiasının olduğu gibi devrede olması lazım. Cami, dini bakımdan cemaatin orada oluşması lazım. Mesela ayrıca peki şunu ifade edeyim. Bu pandemi dönemindeki bu anlattıklarım kime yarayacak? Hiç düşünüldü mü? Evet. Üst akıl neyi şey yapıyordu, ortaya koyuyordu? Üst akıl şunu diyordu. Dünyanın nüfusu 10 milyar. Bu 1 milyar seviyesine düşürürse biz avantajımız olur. Bu kime yarayacak peki bu durumda? Herkes evinde. Yiyecekler bakkaldan gelecek, ondan sonra marketten gelecek. Para ödenemini de banka kanalıyla kartından yapacaksın. Daha dışarıya gitmeye gerek yok ki. Bulaşmaya gerek de yok. Peki üst akıl bunu gerçekleştirirse ne olur? Her şey olur. Her şeyin düzeni artık ulus devletler ortadan kalkmış olacak. Tek dünya hakimi olan bir devlet. O da devletçik diyelim. Devlet de değil. Bütün ülkeleri kapsayacak olan bir durum.
Tıkanıklık olduğunda sistemde diyelim ki o zaman üst akılın istihbarat örgütleri devreye girecek ve bu tıkanıklığı ortadan kaldıracak. Peki devletin yani burada herhangi bir şeyin ne oldu? Kazancı ne oldu? Kazancı ölümler azaldı. Kazancı araba çalıştırılmadı. Kazancı trafik kazaları önlenmiş oldu. Kazancı petrol ithalatı yapılmadı. Vesaire vesaire vesaire. Hayal mi dersiniz? Değerli takipçilerim. Eğer adalet sistemi gerçek manada uygulanırsa bunlara hiç gerek bile kalmaz. Biz kendimize yeteriz. Ama eğer adalet sistemi uygulanması olmazsa maalesef bunlar hayal değil, gerçeğin ta kendisi. Ne dersiniz? Ben teşekkür ettim. Bugünkü konuşmam bu kadar. İnşallah ileriki programlarda farklı konularda sizin karşınıza gelmiş olurum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.